Günaydın canlarım, günaydın kardeşlerim benim. Biliyorsunuz cumartesi pazar saat sabah 10. Evet. Dün Hürriyet Gazetesi'nde, Hürriyet Gazetesi'ni 20 yıl yöneten, genel yayın yönetmeni olarak yöneten ve halen başyazarlığını yürütmekte olan Ertuğrul Özkök, Fazıl Say'la yaptığı bir konuşmadan söz ediyordu. Çok ilginç buldum ben konuşmayı. Çünkü biliyorsunuz en başından beri Fazıl Say'ın Cumhurbaşkanı'nı konserine davet etmesine destek verenlerdenim. Çünkü kin ve nefretle, öfkeyle, düşmanlıkla, kutuplaşmayla yürüyemeyiz. Kardeşlerim benim, çocuklarım benim, arkadaşlarım benim. Yürüyemeyiz. Fazıl Say, Ertuğrul Özkök'ün yazdığına göre davet ettiğine çok memnun. Cumhurbaşkanı'nın da davete gelmesinden son derece mutluluk duymuş. Fazıl Say'ın sanatçı olan ve aynı zamanda bir eğitimci olan babası Ahmet Say da, ki çok iyi bir sosyalisttir Ahmet Bey. Çok iyi bir Atatürkçüdür aynı zamanda. O da çok memnun Cumhurbaşkanı'nın davete gelmesinden. O da çok büyük keyif almış. Bunlar güzel şeyler. Her zaman söylüyorum. Kin, nefret, öfke, intikam alma duyguları. Bunlar insan kalbinin içinde birer zehir yuvasıdır. Ya da birer zehirciktir. Hatta şöyle de söyleyebilirim. Kin, nefret, öfke, düşmanlık ve intikam alma duygusuyla yaşayan bir kişi zehir fıçısının içinde oturuyor gibidir. Her ağzını açtığında bir miktar zehir yutar. Sonunda zararı kendisinedir. Aynı kızgın sirkenin kendi zararına, kendi küpüne zarar vermesi gibi bir şeydir bu. Benim güzel canlarım, sizlere dedeniz olarak, ağabeyiniz, amcanız, bir büyüğünüz, pek çoğunuza da bir arkadaşınız, bir dostunuz, hatta bir kardeşiniz ve hayatı çok dolu dolu yaşamış biri olarak naçizane, naçizane tavsiyem var. Biliyorum, biliyorum. En kolay iş, dünyanın en kolay işi <laughs> nasihat etmektir. Daha kolay hiçbir şey yoktur. Dünyanın en kolay iki işini yapıyorum. Birisi eleştirmek, ötekisi nasihat etmek. Ama mümkün olduğunca eleştirilerimi kişilerin kimliklerine, karakterlerine değil, biliyorsunuz, hal ve hareketlerine, tavırlarına, aldığı kararlara, uygulamalara ve daha ziyade olaylara yöneltiyorum. Nasihatlerim de, müsaade edin de, ukalalık bile dese kimileriniz, yaşanmışlığımdan gelsin. Pek çoğu da yaşanmışlığın dışında başkalarının yaşanmışlıklarından da elbette ders aldım. Onları da kullanırım kendi yolumu doğru çizebilmek için. O konuda da bir itirazım yok. Hatta kabul ederim bunları.
Benim güzel arkadaşlarım, demin de söylediğim gibi kin, nefret, öfke, şiddet, bunlar insanların kendilerine zarar verirler. Adamın biri bu az önce tarif ettiğim şiddet, nefret, öfke, çabuk kızma, sinirlenme gibi bir huyu olan bir adam belli ki bir uçağın check-in bankosunda uçuş bileti, uçuş kartı almak istiyor. Fakat kendisine hizmet eden görevliye o kadar ağır hakaretler ediyor ki, o kadar bağırarak, çağırarak, sinirle, öfkeyle adamı azarlıyor ki ve buna rağmen görevli bu adama tek bir kelime bile etmeden sakin sakin ve hatta gülümseyerek işini yapıyor. Sonra da buyurunuz efendim diyor, uçuş kartınız. Kartını veriyor. Adamın valizini de tabii elbette o bilinen, yürüyen kulvara koyup gönderiyor. Öfkeli yolcunun bir arkasındaki yolcu hem meraklı hem de dikkatle takip etmiş. Görevli memura sizi tebrik ederim diyor. Ne kadar sakinsiniz. Hiç öfkelenmediniz, kızmadınız, bağırmadınız, çağırmadınız. Dayanılacak gibi değildi. Ama sizlerin de bir şey yapmış olmanız lazım artık. Yapabileceğiniz bir şeyler olmalı diyor. Görevli memur gülümsüyor. Var efendim, olmaz olur mu diyor. Ben de yaptım zaten üstüme düşeni diyor. Beyefendi diyor New York'a gitti. Bavulu Berlin'e gidecek. <laughs> Canlarım benim. Bağırıp çağırdığınızda, öfkelendiğinizde karşınızdaki birisi susuyor ise, sesini çıkarmıyor, sakin sakin ve hatta gülümseyerek sizi izliyorsa, bilin ki o andan itibaren kaybetmiş olan sizsiniz. Evet, kaybetmiş olan sizsiniz. Sözü buradan meclisteki salı grup toplantılarına getireceğim. Beni çok uzun zamandır izleyenleriniz, en başından beri izleyenleriniz biliyorsunuz. Artık tanıdınız. Ben salı toplantılarına karşıyım. Salı da sallanıyor abi. Salı grup toplantıları ne olursa olsun kesinlikle siyasi partiler, milletvekilleri aralarında anlaşmalı. Salı grup toplantıları kamuoyuna açık yapılmamalı. Yani televizyonlardan canlı yayımlanmamalı. Asla bu olmamalı. Neden olmamalı? Çünkü grup toplantıları siyasi amaçlı yasama amaçlı yapılmıyor. Oysa orası yasama organı. Türkiye Cumhuriyeti halkının Birbirleriyle ilişkileri, kurumlar arası ilişkileri, kişilerin, yurttaşların kurumlarla ilişkilerini düzenleyen, yasaları çıkaran bir organ, bir yüce organ. Orası bizim demokrasimizin Kabe'si, kutsal mekan. Ama o çatının altında hem de kamuoyuna açık olarak yapılan küfürleşmeler, hakaretleşmeler, ötekileştirmeler, düşmanlaştırmalar sokağa yansıyor. Sokağa çıktığın zaman bir bakıyoruz, insanlar öfkeli, kızgın, sinirli, herkes birbirine çatmaya yer arıyor. Neden? Balık baştan kokuyor abi. En baştaki balıklar o kadar kokmuşlar ki ayağa kadar, kuyruğa kadar gidiyorlar. Kuyruk da dediğimiz halk. Ha sadece siyasetçiler için geçerli değil bu. Elbette sanatçı dünyamız, spor dünyamız, iş dünyamız, medya dünyamız, bunlarda da var aynı şey. Bunlar da birbirleriyle yarışmıyorlar. Birbirlerini yiyorlar. Birbirlerine hakaretler, küfürler ediyorlar. Televizyon tartışmalarını görmüyor musunuz? Gazete köşelerine bakmıyor musunuz? Sosyal medyayı okumuyor musunuz? Benim gibi düşünmüyor musun? Öl. Benim gibi yaşamıyor musun? Benim gibi inanmıyor musun? Seni kovduracağım. Savcılıklara şikayet etmeler, hapse attırma tehdit ve şantajları. Ya nereye kadar? Nereye kadar? Ya bu kin, nefret, öfke tohumlarıyla nereye kadar gidebilirsiniz? Ben söylüyorum. Kin, nefret, öfke, intikam alma duygusu sadece bu duygulara sahip olanı değil, toplumu da zehirliyor. Toplumda birbiriyle kutuplaşıyor sürekli, sürekli düşmanlaşıyor. Ben Recep Tayyip Erdoğan, Fazıl Say barışmış. Hiç umurumda olmaz. İki kişi olsaydılar. Sıradan iki kişiydiler. Bakın samimi söylüyorum. Hiç umurumda olmazdı. Çünkü o iki kişinin barışması sadece ikisi arasındaki ilişkileri düzenlerdi. İkisi için ve çevreleri için çok güzel olurdu. Ama onların biri Cumhurbaşkanımız, diğeri küresel çapta bir sanatçımız. Onlar rol modellerimiz. Onlar her gün neredeyse gözlerimizin önünde. Onların hayranları var, nefret edenleri var. Ama işte bu iki kişi, bu iki mızrak havada çarpışmak yerine hiç fırlatılmamayı ya da karşılıklı olarak birbirlerine o mızrakları fırlatmamayı kabul ederlerse, yani sakinleşirlerse, yani öfkelerini yenerlerse harika bir şey olmaz mı? Nitekim bence oldu. Halen buna rağmen hem Fazıl Say tarafındakiler hem Cumhurbaşkanı tarafındakilerin kimileri yani öfke, şiddet, kızgınlık, sinir, kin ve intikam kazanında oturanlar, yani o zehirli kazanda oturanlar hala taraflarına Cumhurbaşkanınkiler çaktırmadan belki, çaktırmadan çünkü çok korkuyorlar aynı zamanda da. Ama Fazıl Say'ın tarafındakiler hatta Fazıl'ı aşağılarcasına neden davet ettin? Ya arkadaşlar be. Ey köfke kumkumaları, ey zehir kazanının içine oturan öfkeli ve hem kendilerini hem toplumu lanetlenmiş hale getirmek için çabalayanlar. Atın bu kinleri, atın bu nefretleri. Biliyorum pek çoğunuz benim gençliğimin western, makarnacı western filmlerini izleyerek yetiştiniz. Pek çoğu diyorum çünkü daha ziyade bu şiddet, kin, nefret, öfke kusanlar hep benim yaşta, benden biraz daha ileride, benden 15 yaş küçük falan en çok yani. Bilemediniz 20 yaş. 20 yaş yok. En çok 15 yaş, 10-15 yaş küçük olanlar bunlar. Yani makarnacı westernleri seyredenler. Kin, şiddet, intikam. Hepsi bir arada fragmanlarıyla büyüyenler. O dönemde de o filmlere Oscar'lar verilirdi. Kötü insanlara, intikam alan iyilere. Bakın, intikam alan iyiler. İyilerin intikam alması çok daha berbat bir düşünce değil midir? Kızılderili torunuyla konuşurken torunu ona sormak ihtiyacını hissediyor. Dedeciğim diyor, bu yanındaki köpekler iki tane birden ve sürekli yanından, bunları hiç ayırmıyorsun. Bunlar nedir, neden, senin için bir amacı mı, bir anlamı mı var diyor. Kızılderili diyor ki torunum, bu köpeklerin biri iyiliği temsil ediyor, diğeri kötülüğü temsil ediyor. Onun için mi birinin rengi siyah, birinin rengi beyaz diyor. Tabii onun için birinin rengi siyah, birinin rengi beyaz. Daha kolay ayırt edebileyim diye. Peki en çok hangisini seviyorsun, en çok hangisini besliyorsun diyor. Bana en çok hangisinin yararı dokunursa onu daha çok besliyorum diyor. Canlarım benim be. Kötülük köpeğini beslerseniz size çok yararı olur gibi görünür ama aslında çok zarar verir. Kızılderili dedenin anlatmak istediği burada başka bir şey. Yani hangisini beslerseniz o daha çok semiriyor, daha çok ön plana çıkıyor. Siz siz olun, sinirinizi, öfkenizi, şiddetinizi, kötücüllüğünüzü, yani kötülüğünüzü ön plana çıkaran köpeğinizi beslemeyin ya. Ya bırakın gitsin o. Tek bir köpek dolaşsın yanınızda. O sizi herkesten korur. O da iyilik köpeği olsun, sevgi olsun.
Sevgi, saygı, sükunet, barış bir tarafta, diğer tarafta kin, nefret, öfke ve intikam duygusu ise siz sevgiyi, barışı, dostluğu, arkadaşlığı tercih edin canlarım. İnanın siz kazanacaksınız. İnanın siz kazanacaksınız. Karşınızdakilere sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Onlar zaten oturdukları zehirli küpün içinde her ağızlarını açışlarında o zehirden biraz daha yutarak kendi kendilerini yok edecekler. Ve bu nedenle diyorum ki tekrar olarak, Cumhurbaşkanından nefret edebilirsiniz. Kimileriniz Fazıl Say'a öfke kusabilirsiniz. Hiç beni ilgilendirmiyor. Ama sizlerden bir tek naçizane istirhamım var. İstirhamım var. Ne olur bu ikilinin barışmalarına, bu ikilinin arasında başlayan sıcak ilişkilere saygıyla ve anlayışla bakın. Hatta lütfen destek verin. Kendi işinizden ne yaparsanız yapın. Ne demişti İsrail'i kuran Ben Gurion? Unutmayın. İsrail'den de nefret edebilirsiniz ama Ben Gurion önemli bir adamdı. Affedin ama unutmayın demişti. Siz de isterseniz Cumhurbaşkanı'na olan öfkenizi, belki de kızgınlıkları unutmayabilirsiniz. Ama şimdilik iki tarafı da affedin. Cumhurbaşkanından nefret edenler Cumhurbaşkanını, Fazıl'dan nefret edenler Fazıl'ı. Lütfen şimdilik affedin. İsterseniz unutmayın. O benim sorunum değil. Canlarım benim. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Öğlen 13'te elbette yine görüşmek üzere.